Merhaba değerli arkadaşlar. Tekrar sizlerleyim. Her şeyden önce, videoma başlamadan önce hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ee, video kanalım e, çok istikrarlı, e, güzel güzel emin adımlarla ilerliyor. E, her e, gün geçtikçe daha çok aboneye kavuşuyorum. E, yapmış olduğunuz yorumlar için çok teşekkür ederim ayrıca. Çok güzel şeyler bildiriyorsunuz. Bu beni motive ediyor. Aynı zamanda da kendimi çok iyi hissetmemi ve mutlu olmama sebep oluyor. Hepinize çok teşekkür ederim. E, hayatlarınıza naçizane dokunuşlarım olabiliyorsa ne mutlu bana ki. E, hep birlikte e, güzel güzel e, hayatımızı devam ettiriyor olacağız. Değerli arkadaşlar, bugün e, bu videoyu sizler için e, gökyüzündeki çok e, ciddi olaylara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugünkü videom astroloji ile alakalıdır efendim. Ee, özellikle e, Mars ve Uranüs kavuşumu ve de dolunay için sizlerle e, sohbet etmek istiyorum. Biraz bilgilendirmek istiyorum. Ve üçüncü olarak da size dolunayda yapabileceğiniz ritüeli e, anlatacağım. E, ritüeli ben e, sık yaparım. Hmm, çok da hoşuma gidiyor ve sonuçlarını inanılmaz derecede hızlı etkisini görüyorum. Ee, tabii ki farklı farklı bakış açıları vardır bu konuda. Ama şu bir gerçektir arkadaşlar. Siz neye inanıyorsunuz osunuzdur. Ritüele inanırsanız ritüel gerçekten sizin hayatınıza bir etki yapacaktır. Duaya inanırsanız, yaptığınız harekete inanırsanız, yaptığınız iyiliğini karşılığını alacağınıza inanırsanız, sevgiye inanırsanız, iyiliğe inanırsanız, sağlığa inanırsanız, bolluk berekete inanırsanız bunların hepsini hayatınıza çekebileceksiniz. Ama ne yazık ki sadece pozitif odaklı inançlarımız yoktur bizim. Bizim aynı zamanda negatifi de bazen inançlarımız vardır. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Negatif şeylere de inandığımız zaman onları da gerçekleştirebiliyoruz. Bazen hastalığa inanabiliyoruz, hasta oluyoruz. Yoksulluğa inanıyoruz, yoksul yaşıyoruz. Başarısızlığa inanıyoruz, başarısız oluyoruz. O yüzden lütfen inanacağınız her ne olursa olsun, her kim olursa olsun sadece pozitif odaklı olsun ve gerçekten hayatınız güzel bir şekilde ışıklandırılıyor olacak. Evet arkadaşlar, gökyüzünden bahsettim. Mars ve Uranüs e, kare açısı yaptı gökyüzünde. Mars'ı kısaca bahsedecek olursam efendim, Mars nedir? Bizim hırslarımızdır. Mars bizi motive eden, bizi ilerlememizi sağlayan içerideki bir güçtür. Mars aynı zamanda eril enerjiyi temsil eder. Mars zaman zaman kavgaları, zaman zaman sinirlilik durumunu zaman zaman ani gelişmeleri ve savaşları temsil ediyor. Uranüs ne demektir? Uranüs büyük bir gezegendir. Yavaş hareket eden ve jenerasyonel dediğimiz gezegendir. Ve ani gelişmeleri, ummadığınız, beklemediğiniz, birdenbire hayatınızda güm diye gelebilecek olayları temsil ediyor. Dolayısıyla Mars ile Uranüs'ün kavuşumu bu durumda ne oluyor? Olaylar bir tık daha stresli, bir tık daha zorlayıcı, bir tık daha üzücü olabiliyor. Ee, çok üzgünüm ama patlamalar duyabiliriz. Doğa afetleri duyabiliriz. Ee, diğer taraftan bakacak olursak küçük küçük kazalar, sakarlıklara çok açık bir dönemdeyiz. Lütfen dikkat edin. Normal şartlarda eğer çok dikkatinizi çekmeyecek bir olay varken Mars-Uranüs döneminde bu olay size çok batan, çok hoşunuza gitmeyen ve sizin sinirlerinizi bozabilen bir duruma getirebilir. O yüzden oldukça sakin kalmaya, oldukça içimize dönük ve kışkırtmalara gelmeden, oyunlara gelmeden bu dönemleri atlatmamız bizim işimize yarayacaktır. Dolayısıyla bu bahsettiğim dönem zaten evet iki bin yirmiyi biz çok ciddi bir zorluklarla, sıkıntılarla başladık. Devam ediyor böyle bir sıkıntılarımız. Evet, çünkü bunlar gene insanlığa hizmet için var edilen şeylerdir ama kısa bir zaman sonra hepsi yerine oturacaktır. Dolunaydan bahsedeyim arkadaşlar size. Evet, dolunay geliyor. Dolunay nedir? Her şeyden önce bu dolunayın bize mesajı bitiştir. Dolunay bitişleri temsil eder. Dolunay e, sonuçlanmaları, sonuçlanmaları temsil eder. Dolunay aynı zamanda kapanışları temsil eder. E, bu dönemde dolunayın ben e, içimden şöyle geliyor. Her zamanki gibi pozitif ve e, iyi tarafından bakmaya çalışarak şunu söyleyeyim. Dolunay artık bu hepimizi can sıkan koronavirüsün döneminin sonlarının başlangıcı diyeyim ben size. yirmi bir gün önemi vardır arkadaşlar. Çoğu insan dört haftadır ama çoğunluk çoğunluk üç haftadır evdedir, ev karantinası. yirmi bir gün civarındayız şu anda ve yirmi bir gün günün en böyle üst noktası diyebileceğimiz, en doruk noktası diyebileceğimiz bir e, döngü, yirmi bir günlük bir döngü. yirmi bir günde bir hücre yeniler kendini. yirmi bir günde m, diyetler oturur yerine, sigara bırakmak isteyenler yirmi bir günde sigarayı bırakabilirler. Dolayısıyla e, hem böyle denk gelmiş olması çok güzeldir. Hem karantina dönemi bitmek üzere hem bunu da destekleyen dolunaydır.
E, Dolunay e, arkadaşlar Terazi burcunda gerçekleşiyor. E, Terazi burcu ilişkiler demektir. Terazi burcu denge demektir, adalet demektir. Terazi burcu aynı zamanda estetik, görsellik, güzelliktir demektir. E, aynı zamanda terazi kadınlığı ve hoşluğu, güzelliği ve pozitifliği de temsil ediyor. E, terazide olmuş olması e, bir nebze, bir nebze sevindirici. Ancak e, Türkiye haritasında, yani İstanbul haritasına bakacak olursak sekizinci evde gerçekleşmesi birazcık krizli döngülerin habercisi diyebilirim. Ve Neptün dediğimiz bilinmezleri temsil eden gezegen tam aksta. Yani bu her ne kadar artık e, güzel çanlar çalıyor, her ne kadar artık sonlara yakınız, artık e, hayatımız düzene girmeye başladı diyebiliyorsak dahi e, oradaki Neptün hala durumun çok belirsiz olduğunu, hala e, bir çözüme kavuşamadığımızı, hala istediğimize henüz varamayacağımız ve ne zamana varabileceğimize dair bir ipucunun olmamasının e, göstergesidir. Ee, ve aynı zamanda hepimizin Neptün var haritalarında. Ee, hangi evine denk geliyorsa bu Neptün, o alanda belirsizlik daha, daha çok yaşadığımızı görebiliriz bu durumda. Dolunaylar e, bizim yeni bir aşamaya atlayabilmemiz için, yeni bir hayata, yeni bir adım atabilmemiz için bir öncekini kapatıp, bir öncekini bitirip bir sonraki adıma geçmemize yardım edecek. Bunlardan bahsetmişken arkadaşlar size ben e, Dolunay'da yapabileceğiniz ritüelden size bahsedeyim istiyorum. Çünkü e, bu bitişleri, bu sonlanmaları e, tabii ki her türlü yaşayacağız. E, ancak biz buna yardımcı olursak eğer e, çok daha kolay e, bu dönemi atlatıyor olacağız. Yani hayatımızdaki bitmesini istediğimiz, gitmesini istediğimiz ve sonlanmasını istediğimiz e, bazı olayları bu ritüellerle gerçekleştirebiliriz. Değerli arkadaşlar, ritüel e, nedir efendim? Öncelikle onu anlatayım. Ritüel bir takım eylemdir. E, gerçekleşmesini istediğiniz bir olayın hızlanması adına, bir olayın bir an önce e, hayatınızda tezahür etmesi adına yapmış olduğunuz hareket demektir ritüel. E, Dolunay ritüeli e, ben sık sık yaptığımı size söyleyebilirim arkadaşlar. Öncelikle kendimizden başlayalım. Ritüel temizlenmeyi, dolunay ritüeli kendimizden güzelce bir duş alalım. E, duş bitmeden önce e, bir kaba E, sirkeli su hazırlayıp e, bir sürahi dersiniz, e, bir e, kovanoza duşunuz bittikten sonra başınızdan aşağı o sirkeli suyla temizlenmek bedeninizi ve bedeninizdeki olan tüm negatif enerjileri temizlemesine sebep olur. Aynı zamanda Himalaya tuzunuz varsa veya dağ tuzu varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Duş sonrası güzelce vücudunuzu okş- güzelce sürerek akabinde üzerinizde yine bir e, temiz suyla durulanmak çok iyidir. Bir sonraki adım arkadaşlar, evinizi arındırın ve ritüeli o şekilde hazırlanın. Evinizin camlarını açın, kapılarını açın. Kısa bir süreliğine olsa bile, iki üç dakikalı bile olsa evin içinde o temiz hava enerjisi döndüğünü hissetmeniz gerekiyor. Dışarıdan gelen temiz hava çok önemlidir arkadaşlar. Kapıları açtıktan sonra özellikle ada çayını öneriyorum. Ada çayı negatif enerjiyi nötrleştirmek için birebir ve çok önemli bir bitkidir. Ada çayıyla bir tütsü yakın derim arkadaşlar. Tüm odalarınızı ada çayı tütsüsüyle biraz dolaşın. O ada çayının dumanı odalarınıza girdiğini, nüfuz ettiğini hissedin. O ada çayı kokusunu alın lütfen. Bu çok önemli. Bu tütsüyü bitirdikten sonra kimse rahatsız etmeyeceği bir köşeniz varsa odanın bir köşesine çekilin lütfen. Yerde mi oturacaksınız, masada mı oturacaksınız? Güzel bir e, örtü serin. Sevdiğiniz objeler varsa uğruna inandığınız objeleri alın yanınıza. Bir tane mum, İstediğiniz renk olabilir. Normal sade mum da olabilir. Güzel müzik açın. Sakinleştirici, huzur verici güzel bir müzik açın. Ve kağıt kalem alın elinize. O dönemde, özellikle bu dönemde sizin canınızı çok sıkan, artık bitsin, artık yeter, artık hayatımdan çıkmasını istiyorum dediğiniz her ne var ise, bu her şey olabilir. Sizi rahatsız eden hastalık olabilir. Ee, size iyi gelmeyen, artık sizi çok yoran ilişkiniz olabilir. Ya da e, sonlandırmasını istediğiniz bir alışveriş, herhangi bir aklınıza gelebilecek ne varsa onu lütfen yazın. Yazarken e, gelecek zamanı kullanmamaya özen gösterin. Şimdiki zamanı kullanın. Yani hayatımdan sigara çıkıp gidiyor. Hayatımda artık sigaraya yer yoktur. Sigaraya da veya başka bir şeye yönelik bir mektup yazabilirsiniz. Örnek vereyim. Evet, benim hayatımda bir müddet vardın sigara. Sana ihtiyaç duydum, seni kullandım. Seni kullandığım sürece senden almam gereken dersleri aldım. Sınavlar neyse onları verdim. Artık sana ihtiyacım yok. Dolayısıyla lütfen artık beni özgür bırak, serbest bırak. Ben seni özgür bırakıyorum, seni serbest bırakıyorum. Artık sana ihtiyacım yok. Çünkü seni kullandığım dönemde almam gereken her ne varsa hepsini aldım. Artık seninle vedalaşma zamanı geldi.
Bu metni istediğiniz her şey için kullanın. Hayatınızdan çıkması istediğiniz, çıkmasını istediğiniz bir insan olabilir. Sonlanmasını istediğiniz bir işiniz olabilir. Veya vücudunuzda mevcut olan hastalık vardır. Onu artık bir an önce sizi terk etmesini istiyorsanız aynı bu cümleleri kullanabilirsiniz. Ve gerçekten göreceksiniz ki o günden itibaren çok önemli, gerçekten arzu ettiğiniz, artık sonlanmasını, bitmesini hayal ettiğiniz her şey sizden uzaklaştığını hissedeceksiniz. Arkadaşlar, çok önemli olan şunu ben belirtmek istiyorum. Ee, en başa dönecek olursak kendimizden temizlenmeye başlayalım, duş alalım dedim ya. Duş alma öncesinden zaten bu ritüel yapacağınız, arınacağınızı, temizleneceğinizi düşündüğünüz andan itibaren lütfen niyet etmeyi unutmayın. O niyet olayını ben bir kez daha size hatırlatayım buradan. Lütfen ama lütfen niyeti unutmayın. Çünkü sizin yapacağınız ritüel, sizin e, izleyeceğiniz o yolu gerçekleşmesi için altın anahtar niyettir. Niyeti şöyle, içinizden nasıl geliyorsa edebilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz. Hayatımdan artık çıkmasını istediğim, bana iyi gelmeyen, bana artık hizmet etmeyen hastalığı göndermek için, dolunay da bu hastalığı sonlanmasını istediğim için ve artık sonlanmaya başlaması için niyet ediyorum. Niyetimi evrene gönderiyorum. Evren tarafından destekleniyorum. Yaradan tarafından destekleniyorum. Artık bu defteri, hayatımdaki bu defteri kapatıyorum diye niyet ediyorsunuz ve duşunuzu alıp sirkeli suyla arınıyorsunuz ya da tuzlu suyla. Diğer taraftan ise evinizi tütülerken e, ritüel e, oturarak mektup yazmaya başladığınızda bir kez daha niyet etmenize gerek yoktur. Bir kere etmiş olmanız yeterlidir. Ama içiniz rahat etsin istiyorsanız her bir işlem öncesinde tabii ki rahatlıkla niyet ederek benim daha önce bahsettiğim yolları izleyebilirsiniz.